Öf, öf ya kızlar. Ya yeni gelen kızı çok merak ediyorum. Ay ben de kızlar ya. Çok merak ediyorum. Ya Pelin ya sen en küçüğümüzsün. Neyse tam şaka yaptım tamam ya. Ağlama ya. Neyse acaba kimmiş ya? Hazırlık yapalım ona bir şey verelim, ne verelim? Dur ben bakayım. Ama şu elbise mi lazım? Yok bu güzel değilmiş. Şunu Allah kendim gidip. Şu güzelmiş bak. Ya da bu elbise vermeyelim bence, kendi alabilir. Hmm. Ha, geliyor mu? Ha, tık tık tık. Tık tık.
Arkadaşını aldın mı?
Aa, kapı çalıyor. Ben açarım kızlar. Şöyle açayım. Ah, merhaba.
Amına koyayım kanka arkadaşım.
Merhaba, sen yeni gelen kızsın değil mi? Evet o benim. Tabii geç içeri.
Çocuğu
Sen yeni abla mısın?
Siktir. Niye basıyorsun amına koyayım?
Bak bu da anne.
Botla.
Hı? O pembe saçlı anne mi? Evet, pembe saçlı anne.
Kankalar
Ee, şey, ben onların en büyük ablasıyım. Şimdi sen benden büyük olduğun için onların en büyük ablasısın, tamam mı? Tamam. Şey, e, bu pembe saçlı da annemiz. Sen artık bizim ablamızsın, o da annemiz mi? Evet. Bunu yerleştireyim ben. Bu işi hepimizin odası. Hepimiz bu, burada yatıyoruz. Tamam küçük kız. Şey, adlarımızı söyleyelim. Ee, benim adım e, benim adım Selin. Aa, benim adım da Pelin. Pelin. Ve benim adım da çocuklar. Ve benim adım da çocuklar.
Ayşe. Ve benim adım da benim adım ve son olarak benim adım da son olarak benim adım da ay düştüm ya. Benim adım da ben, ve benim ad ve benim adım da Şeyma. Benim adım da Şeyma. Tamam kızlar, hadi yatağa. Çok geç oldu artık. Hadi yataklarınıza. Tamam anne. Tamam anne. Tamam anne. Üvey anne yani. Tamam anne. Tamam anne. Yani üvey anne demek istedim. Ee, sabah olur. İçeri girmişsiniz. Çıktık. Şey, gelin istersen, gelin isterseniz bir yere gidelim. Tamam. Kızlar, o zaman şeye gidelim. Ee, neydi orası, şeydim. Bile bir yer vardı ya, hani geçen gitmiştik. Ya da, ya da taşınalım mı bu evden? Ben sevmedim. Tabii taşınalım. Tamam. O evin sahibini soralım. Taşınabilir miyiz? Bizim evimiz kiralık iki ay.
Yani şey işte e, bavulları hazırlayın, eşyaları alın. Özel bir ben en sevdiğim şap ben şapkaları alırım. Tamam. Şapkaları elinde. Şapka. Anne ben şapkaları aldım. Tamam kızım, aldıysan aferin. O kadar şapkayı nasıl tutuyorsun anlamadım. Yardım edeyim mi kızım? Yok anne. Yardım etmene gerek yok. Ben yapayım, halledebiliyorum. Tamam kızım. Ee, Selin misin sen, Pelin misin? Unuttum ya. Ee, Selin'im abla. Ha, tamam Pelin kızım. Efendim anne. Ee, sen de şey kitapları al. Tamam. Tamam anne. Şöyle alayım. Oy, aldım. Aldım anne. Pelin kızım sen de. Ee, pardon karıştırdım. Selin kızım sen de bavul falan al. Tamam tamam anne. Şöyle alıyorum. Alıyorum. Üstüm değiştirdim işte. Bu arada üstüm değişip duruyor, bu ne? Aa, aldım anne ben de. Tamam kızlar. Tamam kızlar, hemen hadi hemen gidelim. O evimize. Bu evimiz biliyorsunuz ki eskiden bizim çok kötü bir evimizdi. Ama şimdi çok güzel olmuş ev. Hemen gidebiliriz. Ama orada bize yetecek kadar yatak yok ki. Olsun, biz ikimiz, Selin ve Pelin ikimiz. Selin ve ben, pardon Pelin ve ben e, yat, o aşağıda yatarız herhalde değil mi Pelin? Tam, evet tamam. Neyse hadi gidelim. Üç saat sonra eve gelmişler. Evet geldik çocuklar. Şimdi hadi gelin. Şimdi hadi gelin. Eve bakalım. Ama bakmadan önce eşyaları yerleştirelim.
Ve içeriği temizleyelim. Çünkü şu hale bakar mısın? Eskiden bizim oynadığımız oyunları dökmüşler. Hatta kavanozu yere atmışlar. Hadi çocuklar hadi. Mış mış. Hadi ben de temizleyeceğim. Kitaplar koyalım. Aldım anne bu koy kızım senin. Canım anne koydum. Ya anne ben bunu yedim ya. Sıkıntı olmaz değil mi? Yok yemez konusu. Kızım niye yedin ya? Tamam neyse. Hadi kızım koy onları yerine. Koydum anne. Bir tane daha kalmış kızım. Bir tane daha kalmış kızım orada. Tamam onu da koydum anne, bir dakika. Koydum anne. Tamam kızım. Şu kasetler buraya.
Kamuflaj var mı? Bana silah lazım değil. Kamuflaj için lazım. Yok. Say, ha, saydım saydım. Yaralı kamuflaj.
Evet çocuklar. Şimdi şöyle bir oturun. Size bir şey yapacağım. Bu zaten bozuk, bunu çöpe atmalıyız.
Tamam. At, bıraktım burada.
Attık. Şimdi eski evimize geri geldik. Eski evimiz değil, şaka yaptım. Bak Pelin, senin fotoğrafın. O ne güzelmişim.
Sokak falan yok.
Derin kızım, derin kızım ölmüştü.
Orada.
O yüzden ne derin kızım ölmüştü ya.
Nerede ki?
Derin kızım neredesin?
Markette mi?
Buradayım, şapkaları tutuyorum anne. Ha tamam derin.
Tamam.
Hadi şapkaları şey koy. Birinci katı şapkaları ön olsun. Bırak bir onları anneciğim.
Hmm,
Abla koyar. Abla koyar.
Üçü var. Bir de sekizi vardı.
Bir dakika.
Sekizi vereyim sana istiyorsan A V M. Tamam.
Bir dakika koyacağım, bir dakika. Bir dakika bekleyin. Bir dakika geçmedi ya.
Tamam.
Bir dakika olmadı. <laughs> Araya biraz şey oldu. Onlar. Eşyalar. Bavulu falan koyduk. Annem. Şimdi şunu çöpe atsam. Yiyeyim.
İşte o bayağı da oldu.
Şimdi bunu ben bir şeye koyayım. Çorba tabağına.
Aha,
Şöyle şarkı açacağım ben kızlar.
Işık
Neyse çocuklar. Ee, o yatak ama üç kişilik değil de. O sadece bir kişilik bir yatak çocuklar.
Önceden bakıyor.
Ama güzel yatabiliriz. Sığarız. Bilmiyorum. Belki sığarız.
Tamam.
Şimdi sen kısmını şey yaptım. Yok, sığırdım yanlışlıkla.
Oha,
Nam nam biraz yiyeyim. Hmm. Yedim.
Aynen aynen.
Evet, oturamıyoruz.
Aynen iki, e, burası iki, şurası iki abi. Bu arkadan gelecek şuradan bir yerden.
Neyse. Evet çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi Çok geç oldu saat, bakın gece oldu, karardı hava.
Sen sorabilirsin dedim.
Bütün ışıkları kapatsın.
Sen koru kendini.
Bunu çöpe atalım.
Onlar şimdi artık açığa çıkacak. Yaşamaya Tam şeyin tepesinde.
Mum yok dünyada. Bir şey kalmadı.
O yuvarlak var ya. Onun işte.
Ay, mum.
Ben de canımı doldurayım.
Mumları atın çöpe lan.
Düşüreceğim aşağıya.
O fotoğrafını yok. Şimdi yatma vakti kızlar, yatma yatma vakti kız.
Nasıl? Bana gelemezsin. Aracın yok değil mi? Araç yoksa gelemezsin.
Sabah olur.
Bana bak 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 bana geliyor. Belki görebilir.
Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu serimizin adını size söyleyeyim. Bu serimizin adı arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar. Şimdi ee, arkadaşlar bu serimizin adı arkadaşlar şey, bu serimizin adı arkadaşlar ee, e, şeydi arkadaşlar.
Bunu da
Ee, kimsesiz kız, kimsesiz yok, hiç sevilmeyen uvey kiz. Bir bölüm bu şu anda arkadaşlar. Ee, şu anda bu bir bölüm. Ee, sizinle videomu bitireceğim.